Gece yarısı odada sessizlik hakimdi. Sadece kalbimin çılgınca çarpma sesi duyuluyordu. Yanımda uyuyan Emir'in nefes alışları derindi, sakindi. Ama benim gözlerim tavana kilitlenmişti. İçimde bir huzursuzluk vardı. Tam o anda başucumdaki telefon parladı. Titreyen ellerimle ekrana uzandım. Parmak uçlarım buz kesmişti. Ekranda bir bildirim: Asya kırmızı kalp, seni sabırsızlıkla bekliyorum. Gözlerim karardı. Dudaklarım kurudu. O mesaj beynimde yankılandı. Bazen sadece bir mesaj, bütün hayatını yıkar. Ellerim titreyerek ekranı kaydırdım. Mesaj zinciri uzadıkça uzuyordu. Gülücükler, kalp emojileri, gizli adresler. Fotoğraflar. Asya'nın yüzü gülüyordu, Emir'in elleri ona dokunuyordu. Otel odalarının konumları, gizli saatler, buluşma planları. Bir fotoğraf gözlerime saplandı. Emir, bana söylediği iş gezisi gününde Asya'nın boynuna sarılmıştı. Telefonu kavradım, tırnaklarım ekrana geçti. İçimdeki güven, bir cam bardak gibi paramparça oldu. Birden odanın sessizliğinde Emir'in döndüğünü hissettim. Uykusunda mırıldandı, adımı söyledi. Ama bu ses artık bana ait değildi. O an anladım, yıllardır yaşadığım aşk, bana ait olmayan bir masalın yalan sayfasıymış. Sabah oldu. Masada kahvaltı sessizdi. Gözlerim tabağa değdi ama kalbim çığlık atıyordu. Emir kahvesini yudumluyordu. Telefonu yanından ayırmıyordu. Dayanamadım. Dün gece çok mu iyi uyudun, Emir? Başını kaldırdı. Gözlerime bakmadı. Dudaklarında küçük bir titreme vardı. Elini cebine attı, telefonu sakladı. Bıçak gibi bir sessizlik. Sonra patladım. Asya kim? Masa üzerindeki bardak elimden kaydı, yere çarparak binlerce parçaya ayrıldı. Emir'in yüzü dondu. O buz gibi gözlerini bana dikti. Bunu öğrenmemeliydin. O an kalbim hızla çarpıyordu. Nefesim daraldı. Emir'in yüzündeki ifade ilk defa bana yabancıydı. Kapı çaldı. Ayağa kalktım, kapıyı açtım. Karşımda Asya. Elinde bavul, yüzünde şeytani bir gülümseme. O seni hiç sevmedi. Ama ben seni hep kıskandım.
Gözlerim büyüdü. Geriye adım attım. Emir sandalyesinden kalktı. Dudakları arasından soğuk bir cümle döküldü. Artık çok geç. Gerçeği öğrendin. Asya masanın üzerine bir U S B bıraktı. Metalin soğuk sesi odayı doldurdu. İçinde bütün kanıtlar var. Ama izlemeye cesaretin var mı? Elleri titreyerek U S B'yi bilgisayara taktım. Ekranda görüntüler açıldı. Emir ve Asya, gizli buluşmalar, kahkahalar, sarılmalar. Ses kayıtları vardı. Emir'in sesi. O hiçbir şey anlamayacak. O sadece bizim için bir perde. Gözlerimden yaşlar aktı. Ama birden görüntü koptu. Yeni bir video belirdi. Kendi odam, kendi yatağım. Ben uyurken gizlice çekilmiş görüntülerim. Nefesim kesildi. Demek ki ihanet sadece dışarıdan gelmezmiş. Bazen kendi evinde başlar. Kamera benim gözlerimde dondu. Gözyaşlarım karanlığa karışırken arkadan Asya'nın kahkahası yankılandı. O an anladım, İhanet sadece bir ilişkiyi değil, bir insanın ruhunu da öldürür. Ve bazen en büyük düşmanın, en yakınındaki kişi olabilir. Ekran karardı. Sadece kalbimin çığlıkları duyuldu.